İmam Mehdi'ye izin verildiğinde, Allah onu İbranice ismi ile çağıracak ve ashabı, onun için hazırlanacak. Mehdi'nin talebeleri, tıpkı sonbahar bulutları gibi, dağınık üç yüz on üç kişidirler. Onlar bayraktardırlar ve akşam yattıkları yerde kaybolacak ve sabahleyin Mekke'de toplanacaklar. Adı, babası, künyesi ve nesebi ile tanınan bazıları da gündüz vakti, bulutların arasında dolaşırken görülecekler. Şöyle arz ettim, sana feda olayım. Hangisinin imanı daha çoktur? Şöyle buyurdu. Gündüzleyin bulutlar arasında dolaşanlar ve onlar kaybolandırlar. Ve şu ayet onlar hakkında nazil olmuştur. Nerede olursanız olun, Allah sizi bir araya toplar. Açıklama. Hadisten Hazreti Mehdi ve talebelerinin, uçak gibi çok hızlı ulaşım araçlarının olduğu bir dönemde gelecekleri ve bu vasıtalarla gökyüzünde, bulutların arasında seyahat edecekleri, gitmek istedikleri yerlere hemen ulaşacakları anlaşılmaktadır. Bu alamet henüz gerçekleşmemiştir. İleride gerçekleştiğinde ise insanlar bu yıllar önce söylenmişti diyeceklerdir.